Arap Baharı'nın ardından Ortadoğu ve Kuzey Afrika'daki kadınların hakları giderek kötüleşiyor. Fas'ta düzenlenen Avrupa Akdeniz Uluslararası Forumu'nda Arap dünyasındaki kadınların geleceği masaya yatırıldı. Fes kentindeki toplantıda akademisyenler ve kadın hakları savunucuları bir araya geldi.
Se pose maintenant la question,
Sırada neyin olduğunu soruyoruz.
Surtout
Özellikle de kadınların özgürlüğü ve haklarıyla ilgili.
parce que
Siyasi ve ekonomik konulara odaklandık ve şimdi de bölgedeki kadınların geleceğine odaklanmalıyız.
faut aussi focaliser l'avenir des femmes.
Arap dünyasında milyonlarca kişiyi sokaklara döken hükümet karşıtı gösterilerde kadınlar ön sıralardaydı. Kadınlar Arap Baharı sürecinde her şeyi göze alarak direnişin içinde aktif biçimde yer aldı. Arap coğrafyasında çalışan kadınların nüfusu oranına bakıldığında çoğu ülkede bu oran %30'un üzerine çıkmıyor. Arap Baharı ile birlikte kanlı bir dönüşüm sürecine sahne olan Tunus, Mısır ve Libya'daki yeni rejimlerde kadınların siyasette temsil oranları ise giderek düşüyor.